Merhaba arkadaşlar. Bir başka konu anlatım videosunda daha birlikteyiz. Bugün iklim ve hava hareketleri konusunu ele alacağız. Konumuza başlamadan önce sizlere bir uyarıyı tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben bazı kısımları hızlı bir iki örnekle geçeceğim. Siz diğer örnekleri videomuzu durdurarak not edebilirsiniz. Sonra tekrar videomuzu kaldığı yerden başlatırsınız. Evet, iklim ve hava hareketleri konusuna başlayalım. İklimin genel tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Bir yerde uzun bir süre gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar ve yağış şekli gibi olayların ortalamasına iklim adı verilir. Burada uzun süreden kastımız en az otuz otuz beş yıl gibi bir süreden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir yerin iklimi o yerin enlemine, yani ekvatora olan uzaklığına, yükseltisine, yer şekillerine, kalıcı kar durumuna ve denize olan uzaklığına bağlıdır. İklimi inceleyen bilim dalına iklim bilimi ya da klimatoloji denir. Bu alanda çalışan uzmanlara ise iklim bilimci ya da klimatolog adı veriyoruz. Ülkemizde üç farklı iklim tipi görülür arkadaşlar. Bunlardan biri Karadeniz iklimi, ikincisi Akdeniz iklimi, üçüncüsü de karasal iklimdir. Bunların genel özelliklerine bakacak olursak Karadeniz iklimi her mevsim yağışlıdır. Yazlar serin, kışlar kıyılarda ılık ama yükseklerde soğuk ve kar yağışlıdır. Bitki örtüsü ise genel olarak ormanlardır. Akdeniz ikliminin genel özelliklerine bakarsak yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bitki örtüsü ise genel olarak maki dediğimiz kısa boylu ağaçlardır. Karasal iklim yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve yağışlıdır. Bitki örtüsü ise genel olarak bozkırlardır. Bu iklim tiplerinin bölgelerimizde görülme şekline bakacak olursak, Karadeniz iklimi adından da anlaşılacağı gibi Karadeniz kıyıları boyunca etkisini gösterirken Akdeniz iklimi de Akdeniz kıyılarında ve Ege kıyılarında etkisini gösterir. Karasal iklim genel olarak İç Anadolu bölgemizle Doğu Anadolu bölgemizde etkisini gösterirken Güneydoğu Anadolu bölgemiz biraz Akdeniz ikliminden etkilenmiş olsa da genel olarak karasal iklimin etkisindedir. Bir de arkadaşlar Marmara iklimi var. Bu iklim Akdeniz iklimi ile Karadeniz ikliminin arasında bir geçiş iklimi özelliği gösterir. Kuzey kenarlarında Karadeniz iklimi etkisini gösterirken güney taraflarında ise Akdeniz ikliminin etkisi altındadır.
Evet, ülkemizdeki iklim tiplerinden başka dünya üzerinde görülen farklı iklim çeşitleri de var arkadaşlar. Bunları genel olarak sıralarsak üç grupta inceliyoruz. Sıcak iklim tipleri, ılıman iklim tipleri ve soğuk iklim tipleri diye. Siz ayrıntısına bakarsınız. Ben sadece isim olarak söyleyip geçeceğim. Sıcak iklim tiplerine ekvatoral iklim, savan iklimi, muson iklimi ve çöl iklimi örnek verilirken ılıman iklim tiplerine Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, sert karasal ve step iklimi. Soğuk iklim türlerine ise tundra ve kutup iklimlerini örnek olarak verebiliriz. Evet arkadaşlar, iklimler çeşitli etkenlerle uzun yıllar boyunca yavaş yavaş değişikliğe uğruyorlar. Küresel iklim değişikliği dediğimiz bu olay bakalım nasıl gerçekleşiyor? Fosil yakıtların yanması sonucu atmosfere salınan sera gazları, bu gazlar karbon monoksit, karbondioksit ve kloroflorokarbon dediğimiz gazlar olabilir. Ayrıca atmosferde bulunan nem, yani su buharı, güneş ışınlarının yeryüzüne çarpıp uzaya geri dönmesini engelliyor arkadaşlar. Dünyamıza çarpan güneş ışınları tekrar uzaya geriye yansıyor. Yalnız bu gazların atmosferde bulunma oranı arttıkça bu gazlar ısı tutucu olduğu için ışınların içerisindeki ısıyı tutuyor ve dünyamızın ısısının sürekli yükselmesine neden oluyor. Biz bu olaya sera etkisi diyoruz. Tıpkı sebze meyve yetiştiriciliğinde olduğu gibi bu seralardaki gibi çalışma prensibi olduğu için ismi buradan geliyor. Bu olay dünyada ortalama sıcaklığın her yıl artmasına neden olur. Biz tüm dünyayı etkilediğinden dolayı buna genel olarak küresel ısınma adı veriyoruz. Sera gazlarındaki artışın dünyada kalıcı iklim değişikliğine neden olduğu düşünülmektedir arkadaşlar. Evet, küresel iklim değişikliğinin sonuçları nelerdir? Hava sıcaklıklarında her yıl artış gözlenebilir. İçme suyu sıkıntısı yaşanır. Sıcaklık artışı sonucu çölleşme, kuraklık, erozyon gibi olaylar gözlenir. Besin sıkıntısı yaşanır. Sıcaklık artışı sonucu buzulların erimesi seller ve su taşkınlarına neden olur. Bazı canlıların nesilleri tükenir arkadaşlar. Bu da sonuç olarak biyolojik çeşitliliğin azalmasına ve doğal dengenin bozulmasına neden olur. Yangınlarda artışlar görülür. Çünkü hava sıcaklığı sürekli artınca biliyorsunuz orman yangınları zaman zaman ormanda bulunan cam kırıkları, şişe parçalarından meydana gelebiliyor. Sıcaklığın artması da bunları daha da hızlandırabilir. Sıcaklık artışı insanlar ve hayvanlar üzerinde olumsuz etki yaratır ve bu nedenle hastalıklar ve ölüm oranları artabilir.
Küresel iklim değişikliğini önlemek için neler yapılmalıdır? Yani bizlere düşen görevler nelerdir? Arkadaşlar ben burada birinciyi çok önemsiyorum. Çünkü birinciyi yapamadığımız takdirde diğerlerinin hiçbir anlamı kalmıyor. İnsanlar küresel iklim değişikliği konusunda bilgilendirilmeli ve bilinçlendirilmelidir. Biz insanları eğitemezsek, bilinçlendiremezsek diğerlerini yapmanın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Tüketim çılgınlığına son verilmelidir. Fosil yakıt tüketimi azaltılmalıdır. Fosil yakıtları biliyoruz: kömür, petrol ve doğalgaz. Yenilenemez enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilmelidir. Nedir yenilenemez enerji kaynakları? Yukarıda belirttiğimiz kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar ile bir de bunlara ilaveten nükleer enerji yenilenemez enerji kaynaklarımızdandır. Yenilenebilir enerji dediğimiz temiz enerji kaynaklarımız ise güneş, rüzgar, jeotermal, hidroelektrik santral gibi enerjilerdir. Ormanlık alanlar artırılmalı, orman tahribatının önüne geçilmelidir. Arkadaşlar e, kaçak ağaç kesimleri denetlenmelidir. Gerekli cezalar verilmelidir. Bunun yanında fidan dikimine de önem vermeliyiz. Plansız kentleşmenin önüne geçilmelidir. Plansız sanayileşmenin de önüne geçilmelidir. Nüfus planlaması yapılmalıdır. Çünkü aşırı nüfus beraberinde birçok sorun da getirir arkadaşlar. Özel araçlar yerine toplu taşıma araçları tercih edilmelidir. Bacalara filtre takılmalı ve araçların bakımları da zamanında yapılmalıdır. Binalarda ısı yalıtımına önem vermeliyiz. Çünkü ısı yalıtımı yapmadığımız bina, binalarda enerjimiz boşa gider. Enerji konusunda tasarruf yapılmalıdır. Boşa akan bir musluk veya boşa yanan bir ampul gördüğümüzde bunları kapatmalıyız. Evet, geldik hava olaylarına. Bildiğimiz gibi dünyanın etrafını saran hava tabakasına biz atmosfer diyoruz ya da hava kürede diyebiliriz. Atmosfer çok çeşitli gazlardan oluşmasına rağmen bunun büyük bir kısmını iki gazımız oluşturmaktadır. Bunlardan birincisi yüzde yetmiş sekiz oranında bulunan azot gazı, ikincisi de yüzde yirmi bir oranında bulunan oksijen gazıdır. Geriye kalan yüzde birlik kısmı ise su buharı, karbondioksit, argon ve diğer gazlardan oluşur arkadaşlar. Hava olaylarının nedeni sıcaklık, basınç ve nemdir. Yani havadaki su buharıdır. Arkadaşlar e, bize bu konuda şöyle soru gelebiliyor. Aşağıdaki gazlardan hangisi hava olaylarının temel nedenidir diye. Burada önceliğimizi su buharı yani nemden yana kullanmalıyız. Ayrıca hava olaylarının bir diğer sebebi de hava sıcaklığındaki değişmelerden kaynaklı basınç farklılıklarıdır.
Hava sıcaklığını termometre ile, hava basıncını barometre ile, havadaki nemi de higrometre dediğimiz nem ölçer cihazlarla ölçeriz. Bunları daha çok meteorologlar kullanır arkadaşlar. Çeşitli hava olaylarına bakacak olursak belli bir bölgede kısa zaman diliminde, bu günlük olabilir, haftalık veya saatlik olabilir, gerçekleşen olaylara hava olayları diyoruz. Hava olayları ile ilgilenen ve buna bağlı olarak tahminlerde bulunan bilim dalına da meteoroloji diyoruz. Meteoroloji ile uğraşan bilim adamlarına meteorolog denir. Hava olayları rüzgar, yağmur, kar, dolu, kırağı, sis, çiğ gibi şekillerde karşımıza çıkabilir. Pilotlar, çiftçiler, balıkçılar, askerler, gökbilimciler, sporcular, şoförler ve benzeri kişiler hava durumu bilgilerine çok ihtiyaç duyarlar. Çünkü onlar meslekleri icabı bu bilgileri önceden bilmeliler ki buna göre davranabilmeliler. Mesela bir balıkçı denize çıkacağı zaman havanın fırtınalı mı, rüzgarlı mı, nasıl olacağını bilmeli ki ona göre denize çıkmalı. Bunların yanında herkesin hava durumunu bilmeye ihtiyacı vardır. Çünkü dışarı çıkacağımız zaman giysimizi buna göre giyiniriz. Yanımıza şapkamızı, beremizi veya şemsiyemizi buna göre alırız. Aksi takdirde bizler de hastalanabiliriz arkadaşlar. Rüzgarların oluşumuna geldik. Burada rüzgarın tanımıyla başlayalım. Rüzgar yatay yönde meydana gelen hava hareketidir. Rüzgarın temel sebebi basınç farkıdır. Hava her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eder. Basınç kelimesi zaten basma, baskı kelimesiyle benzer kökten geldiği için sıcak hava molekülleri hafiflediği için yükseliyor, alçak basınç kuşağı oluşturuyor. Soğuk hava ise moleküller birbirine yaklaştığı için ağırlaşıyor ve yüksek basınç alanına neden oluyor. Rüzgarın oluşumu dünyamızın kendi ekseni etrafında dönme hareketi sonucunda süreklilik kazanıyor. Kendi eksenindeki hareket günlük hareketidir arkadaşlar. Rüzgarların yatay yönde hareket eden esinti, meltem ve fırtına gibi çeşitlerinin yanında dikey yönde de hareket eden türleri vardır. Bunlardan en küçüğüne şeytan kulesi diyoruz. Bu bizim ülkemizde sık rastlanan bir rüzgar çeşididir. Orta büyüklükte olanına hortum, en büyüğüne de kasırga ya da tayfun diyoruz. Arkadaşlar buradaki hortumu sakın ola bahçe hortumuyla falan karıştırmayın.
Bu çok farklı bir hortum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bahçe hortumu da su taşıyor, bu da su taşıyor. Ama bu suyun yanında seni, beni, hatta arabaları, evleri, binaları bile taşıyor yeri geldiğinde ona göre. Evet, dönelim konumuza. Kasırganın oluşabilmesi için okyanus suyu sıcaklığının en az yirmi yedi derece ve rüzgar hızının da en az yüz on sekiz kilometre bölü saat olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya dikkat etmemiz lazım. Bu iki şarttan biri bile sağlanmazsa kasırga oluşamaz. Evet, denize kıyısı olan yerlerde meltemler gündüzleri denizden karaya doğru eserken geceleri yön değiştirerek karadan denize doğru eser. Bu durumun nedeni karaların denizlere göre daha erken ısınıp soğumasıdır. Arkadaşlar, ilerleyen ünitelerimizde ısı ünitesine geldiğimizde öz ısı kavramından bahsedeceğiz. Şimdiden küçük bir bilgi vereyim. Öz ısı maddelerin kendine ait ayırt edici özelliğidir. Bir maddenin öz ısısı ne kadar küçükse o kadar çabuk ısınıp soğuyabilir. Ne kadar büyükse, su bunlardan biridir, o kadar geç ısınıp soğur. Burada da deniz ve karalar arasında denizin öz ısısı daha büyük su olduğu için, karaların öz ısısı küçük olduğu için karalar çabuk ısınıp çabuk soğur, denizler geç ısınır, geç soğur. Gündüzleri güneş ışığını alan karalar hemen ısındığı için burada sıcak hava alçak basınç kuşağı meydana getirir. Denizler geç ısındığı için soğuk hava yüksek basınç kuşağı ya da alanı meydana getirir. Bu yüzden yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani denizden karaya doğru rüzgar eser. Gece bunun tam tersi, tıpkı gündüz erken ısındığı gibi karalar bu sefer gece olunca da erken soğumaya başlar. Denizler ısısını çabuk kaybetmez. Karalar erken soğuyunca burada soğuk hava yüksek basınç alanı oluşturur. Bu sefer denizin üzerindeki hava sıcak olduğu için alçak basınç alanı oluşturur. Geceleri de tam tersi karadan denize doğru eser meltemler. Evet arkadaşlar, aşağıda yatay ve dikey rüzgarları özetledik. İkisinde de fark yok. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru rüzgarımızın yönü. Yüksek basınç dediğimiz soğuk hava, alçak basınç dediğimizde sıcak havanın bulunduğu yerdir.
Burada dikkat edeceğimiz bir husus, dikey rüzgarlar genellikle okyanus üzerinde ya da sıcak asfalt, sıcak kum, çöller bizim ülkemizde de zaman zaman meydana geliyor dedik. Şeytan kulesi ve hortum çeşitleri. Burada zeminde veya okyanus üzerinde aşırı ısınan hava birden yükselmeye başlar hafiflediği için. Yukarıda kalan soğuk hava bu sefer yüksek basınçtan dolayı aşağıya onun yerine inmeye çalışır. Böylece e, dikey yönde bir hava akımı meydana gelir. Bu da zaten dikey rüzgarlarımızı oluşturuyordu. Evet, yağış çeşitlerine geldiğimizde arkadaşlar e, başlıca altı çeşit yağıştan bahsedeceğiz. Dikkat etmemiz gereken konu, bunların üç tanesi atmosferin üst katmanlarında oluşuyor. üç tanesi de alt katmanlarında oluşuyor. Yerde ve yere yakın yerlerde. Atmosferin üst tarafında oluşan üç yağış çeşidimiz yağmur, kar ve doludur. Zeminde oluşanlar da çiğ, kırağı ve sis. Şimdi yağmuru kısaca açıklayacak olursak, bildiğiniz gibi sıcak havanın etkisiyle yeryüzünde buharlaşan su yükseliyor. Yükseldikçe de soğuk hava tabakasıyla karşılaştığında yoğuşarak küçük su damlacıklarına dönüşüyor. Bunlar yer çekiminin etkisiyle yeryüzüne yağmur olarak iniyor. Kara bakacak olursak, bulutlardaki su damlacıkları soğuk havanın etkisiyle minik buz kristallerine, taneciklerine, bakın kristal kelimesi geçtiğinde kar tanecikleridir arkadaşlar. Kar tanelerine dönüştükten sonra yine yer çekiminin etkisiyle bu kar taneleri yeryüzüne iniyor. Tabi e, e, yüksek kesimlerde biriken kar e, çeşitli nedenlerden dolayı zaman zaman e, aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Yine yer çekiminin etkisiyle bu da çığ dediğimiz olayı meydana getiriyor ve bunun sonucunda can veya mal kayıplarına neden olabiliyor. Evet. Dolu, havanın içindeki soğumuş su damlacıkları soğuk havayla karşılaşınca aniden donabiliyor arkadaşlar. Bakın, aniden donma denildiğinde dolu aklımıza gelecek. Dolu tanecikleri mercimek tanesi kadar küçük olabildiği gibi arkadaşlar ceviz tanesi ceviz kadar veya cevizden daha büyük boyutlara bile ulaşabiliyor belli yerlerde. Şimdi yeryüzüne yakın yerde oluşanları görecek olursak birincisi çiğ demiştik. Geceleri hava serinler ve havadaki su buharı yoğuşarak toprağın, ağaç dallarının veya yapraklarının üzerinde su damlacıklarına dönüşür. Oluşan su damlacıklarına biz çiğ diyoruz. Bunları araba kaportalarında veya metal yüzeylerin üzerlerinde de rastlayabiliriz.
Kırağı, soğuk ilkbahar ve sonbahar gecelerinde havadaki su buharı yeryüzündeki toprak, bitkiler veya yine araba camlarının veya kaportalarının üzerinde oluşabiliyor. Zaman zaman sabahları buna şahit olabiliyoruz arkadaşlar. Bu olay e, bitkileri olumsuz etkiliyor. Don oldu dediğimiz, don vurdu dediğimiz şey aslında budur arkadaşlar. Bitkiler özellikle yeni çiçek açtığı bahar dönemlerinde bu olayla karşılaşırsa e, o yıl meyve veremiyor. Bu yüzden de meyve sıkıntısı, kıtlığı meydana geliyor. Sis, yerle temas eden hava içindeki su buharının yoğuşması veya donarak kristalleşmesi sonucu çok küçük su damlacıkları atmosferde asılı kalıyor arkadaşlar. Bu genellikle yere yakın bölgede, yer yüzeyinin üzerinde olduğu için bunu da yere yakın bölgede oluşan yağış çeşitlerine örnek olarak veriyoruz. Özetleyecek olursak dikkat çektiğimiz noktaya bakıyoruz. Üç tanesi dedik atmosferin üst tabakalarında, üç tanesi ise zemine yakın ya da zeminin üzerinde oluşuyor. Evet arkadaşlar, birçok sorumuz da iklim ve hava durumu karşılaştırma tablosundan geliyor. Bu tabloyu iyice bilmemiz gerekiyor. Bunu il, e, özellikle not etmenizi istiyorum. Burada karşılaştırma yaparken dikkat edeceğimiz şeyler, öncelikle arkadaşlar iklim dediğimizde geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasıdır. Burada üç şeye dikkat etmeniz lazım. Bir, geniş bir bölgede, iki, uzun yıllar, en az otuz otuz beş yıldan bahsediyoruz. Üçüncüsü de atmosfer olaylarının ortalaması, ortalaması kelimesine dikkat ediyoruz. Hava durumunda ise dar bir alanda, geniş değil tam tersi, dar bir alanda kısa süre içinde, burada uzun yıllar diyorduk. Bu anlık, bir saatlik, bir haftalık, bir aylık gibi, bir günlük gibi görülen atmosfer olaylarıdır. Uzun süreli atmosfer olaylarının ortalamasını inceler dedik iklim için en az otuz otuz beş yıl. Hava durumu ise günlük değişen atmosfer olaylarını inceliyor. İklimde değişkenlik azdır arkadaşlar. Hani iklim değişikliğinden bahsettik ama bu kısa sürede olmadığı için yavaş yavaş uzun sürede gerçekleşen bir olaydır. Hava durumu ise günün belli saatlerinde bile değişkenlik gösterebilir. Değişkenlik çok fazladır onun için. Yine iklimden bahsedilirken kurak, yağışlı, soğuk, sıcak gibi ifadeler kullanılır. Bunu nasıl tutacağız hocam aklımızda? Arkadaşlar mesela Akdeniz ikliminin özelliğini aklımıza getirmemiz yeterlidir. Akdeniz'de yazlar sıcak ve kurak, İşte burada gördüğünüz gibi kelimeler geçiyor. Sıcak ve kurak. Kışlar ılık ve yağışlıdır dedik. E, soğuk, ılık, yağışlı demek ki bunlar iklime ait ifadeler. Hava durumuna gelecek olursak, hava durumundan bahsedilirken güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi anlık ifadeler kullanıyoruz. Bunu da işte bugün hava sıcaklığı yirmi beş derece, bugün çok rüzgar var, bugün hava güneşli, parçalı bulutlu gibi kelimeler demek ki hava durumunu bize gösteriyor. Son olarak iklimde incelemeler yapan bilim dalı klimatolojidir. Bu konuda araştırma yapan bilim adamlarına da klimatolog ya da iklim bilimci denir arkadaşlar. Onu unutmuşum, siz ekleyebilirsiniz. Hava durumuna dönecek olursak bu konuda incelemeler yapan bilim dalı meteorolojidir. Yine bilim adamlarına da meteorolog diyoruz. Onu eklersiniz. Evet arkadaşlar, son olarak bunları tek tek, tek tek okumayacağım. Siz bunları özet alabilirsiniz. İklim örnekleri ya da hava olayı örnekleri sorularımızda çıkabiliyor. Mesela diyor ki aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Üç tanesi hava olayı veriyor, bir tane iklim veya tam tersi üç iklim, bir tane hava olayı veriyor veya hangileri hava olayına örnek verilebilir, verilemez gibi sorular gelebiliyor. Bu tür örneklere alışmanız açısından ben birkaç tane örnek yazdım. Burada dikkatinizi çekmek istediğim alttaki uyarı kısmı arkadaşlar. Son olarak cümlede sabah, akşam, bugün, bu hafta, dün gibi kısa süreyi belirten ifadeler varsa verilen örnek hava olayına örnektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle evde kalın, fenle kalın, sağlıklı kalın.